Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Metamask cüzdanı kurulumundan bahsedeceğim. Metamask, merkeziyetsiz borsalara kripto para alıp göndermenizi sağlayan bir cüzdan uygulaması. MetaMask'ı bilgisayarınıza indirmek için öncelikle metamask.io adresine girmeniz gerekiyor. Ben bunu video açıklamasına da bu linki ekleyeceğim. Direkt buradan tıklayarak da ulaşabileceksiniz. Bu siteye girdiğiniz zaman ister üstteki ister alttaki download butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Metamask cüzdanı sadece web tarayıcılarında kullanılan bir cüzdan uygulaması değil. Aynı zamanda bunu cep telefonunuza indirebileceğiniz uygulaması da bulunuyor. Ancak biz şu an web tarayıcısına indirmesiyle ilgili bir video çekeceğiz. Bu kısmı anlatacağım. O yüzden sayfada altı doğru indim. MetaMask'ın desteklediği web tarayıcılarının listesini burada görebiliyorsunuz. Sizin bilgisayarınızda hangi tarayıcı varsa, hangi tarayıcıya eklemek istiyorsanız onu seçin. Ben kendi tarayıcımı seçtim. Devam ediyorum. Bu açılan sayfada Get butonuna tıklıyoruz ve bu pencerede de uzantı ekle butonuna tıkladığımızda bu yüklemeye başlıyor. Yükleme tamamlandığında yukarıda Metamask ikonunu görüyor olacağız. Yüklendiğini biz zaten oradan anlayacağız. Orayı takip ediyoruz şu anda. Ve evet, Metamask cüzdanı yüklendi. Şimdi bu ikona tıklayarak Metamask cüzdanımızı açabiliriz. Açıldığında alttaki mavi butona tıklıyoruz. Önümüze iki tane seçenek sunuyor. Eğer sizin daha önceden Metamask cüzdanınız varsa başka bir bilgisayarda ve bunun kurtarma kelimelerini biliyorsanız bu kısımdan devam ederek o kelimeleri girerek eski Metamask cüzdanınızı bu tarayıcıya da indirmiş oluyorsunuz. Ama siz ilk defa Metamask cüzdanı kuruyorsanız bu sağ taraftaki butona tıklayarak devam etmeniz gerekiyor. Şu an oradan devam ediyoruz. Burada gerekli açıklamalar, uyarılar var. Bunları kabul ediyorum diyerek devam ediyorsunuz. Bir şifre girmeniz isteniyor. Şifrenizi belirliyorsunuz. Minimum 8 karakter olması gerekiyor. Ona uygun şekilde parolamı girdim. Alttaki kutucuğu işaretleyerek yarat tuşuna basıyorum. Bu açılan sayfada kurtarma kelimeleriyle ilgili bir video var. Ben bildiğim için devam ediyorum. Siz isterseniz bunu izleyebilirsiniz. Ben sonraki aşamaya geçtim.
Bu alttaki gri kutucuğa tıklıyoruz. Burada bize bizim kurtarma kelimelerimizi veriyor. Oldu da sizin bu bilgisayarınıza bir sorun oldu, web tarayıcınız silindi ya da başka bir tarayıcıya siz bu MetaMask cüzdanını taşımak istiyorsanız size belli kelimeler soracak. O kelimeler sizin ekranınızda herkesi farklı olarak çıkan buradaki 3, 4, 12 kelimeden oluşuyor. Bunları iyi bir yere kaydetmeniz gerekiyor. İsterseniz bunu bir kağıda yazıp bir yerde saklayın. İsterseniz fotoğrafını çekin, bir yerde saklayın. Ama bunları kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. Oldu da şifrenizi unutursanız ya da dediğim gibi tarayıcınız silinirse tekrar cüzdanınıza erişebilmeniz için bu kelimeleri saklayıp ileride kullanmanız gerekecek. Ben şimdi bunların bir fotoğrafını çektim ve sonraki aşamaya geçiyorum şu anda. Burada o kurtarma kelimelerini cidden not ettiğimizi kanıtlamak için bize soruyorlar. Az önceki sıralamayla sizden bu kelimeleri dizmenizi isteyecekler. Ben kendime uygun şekilde diziyorum. Burayı tamamladıktan sonra alt tarafta onayla butonuna basarak devam ediyoruz ve başarılı şekilde cüzdanımız oluşturuldu. Tekrar alttaki mavi butona tıklıyoruz. Bu ekranda artık hesabınızda bulunan coinleri görüntülüyor olacaksınız. Şu an yeni oluşturduğumuz için cüzdanımızda herhangi bir coin yok. İlerleyen videolarda MetaMask cüzdanınıza nasıl para göndereceğinizi, aynı şekilde MetaMask'tan da diğer borsalara nasıl para göndereceğinizi anlatan videolar çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın.